Yoğurt koydum dolaba ellere vay.
Vay vay vay.
Yoğurt koydum dolaba ellere vay. Bugün başım kalaba, bugün başım kalaba, ellere vay. Seni doğuran ana ellere vay. Seni doğuran ana ellere vay. Olsun bana kaynana, olsun bana kaynana, ellere vay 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 vay.
<laughs> Bravo.
Kıyıcı. Fakir kulübü müzisyen. Yen, yen, yen.
Yoğurt koydum dolaba ellere vay. Yoğurt koydum dolaba ellere vay. Bugün başım kalaba, bugün başım kalaba ellere vay. Bugün başım kalaba, bugün başım kalaba ellere vay. Seni doğuran ana ellere vay. Seni doğuran ana ellere vay. Olsun bana kaynana, olsun bana kaynana ellere vay. Olsun bana kaynana, olsun bana kaynana ellere vay. Ellere hanım canım ellere vay. Ellere hanım canım ellere vay. Giymiş pembe şalvarı, sallanır saçakları yerlere vay. Giymiş pembe şalvarı, sallanır saçakları yerlere vay.
Kalaylı tas yoğurdu ellere vay. Kalaylı tas yoğurdu ellere vay. Seni kimler doğurdu, seni kimler doğurdu ellere vay. Seni kimler doğurdu, seni kimler doğurdu ellere vay. Seni doğuran ana ellere vay. Seni doğuran ana ellere vay. Bal ile mi yoğurdu, bal ile mi yoğurdu ellere vay. Bal ile mi yoğurdu, bal ile mi yoğurdu ellere vay. Ellere hanım canım ellere vay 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 vay. Ellere hanım canım ellere vay. Giymiş pembe şalvarı, sallanır saçakları yerlere vay. Giymiş pembe şalvarı, sallanır saçakları yerlere vay.